Merhabalar, bu videoda size bitki kargosu gelmişti. Bitki kargosu açılım videosu ve bu videodan sonra bonus video olarak akvaryum camlarının iç kısmını nasıl temizlediğime dair bir video yayınlayacağım. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Bir kargo açılım videosuna daha hoş geldiniz. İzmir'den geldi kargo. Şimdi tripodu da bulamadım. O yüzden kargoyu tek elle açabilecek miyim bakalım. Arkadaşlar kutuyu kenardan parçaladım. Bakalım bitkiler nasıl geldi. Şu şekilde. Şöyle bakıyorum. İçinde başka bir şey var mı? Yok. Bitkilerimiz şunlar. Formları gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Cryptocoryne spiralis ve Amazon bitkisi. Evet bakın bu şekilde gelmiş. Bunu gönderen arkadaş sosyal platformlarda tanıdığım kendisini, gönderdiği ürünleri gördüm. Linkte paylaşırım isteyenlere olursa. Hay maşallah. 2 ve 3. Sanırım iki kökte şu şekilde Cryptocoryne spiralis. Şunları bakalım açalım. Evet bunları açtım. Bunlar Cryptocoryne spiralis iki kök. Bunları büyük akvaryuma koyarım. Bunlar 30 litrelik akvaryuma çok küçük gelir yani. Baksanıza maşallah şu şekil. Evet bunları dikelim bakalım nasıl olacak. Etrafı biraz dağıttık. Bitkileri akvaryuma diktim ama şu an sular bulandı. Amazon hançeri maşallah ölçtüm. Ortalama 70 santimetre boyunda. Cem Bey'e buradan teşekkür ediyorum. Facebook'tan da kendisine ulaşabilirsiniz. Instagram linkini de açıklamalar kısmına yazarım.
Aradan bir gün geçti arkadaşlar. Cryptocoryne spiralis'i akvaryumun arka kısmına diktim. Bu da Cryptocoryne balansaya Amazon hançeri. Tabi şu an deforme olan yapraklar var. Onları budayacağım. Bir de yeni temizlemiştim ama cam çok kirli. Bu camı da temizleyeceğim. Gelişimleri birlikte takip edeceğiz. Bu arada Myriophyllum spicatum bitkisi de koydum. Şimdi yukarıdakine bakalım. Yukarıda da Cryptocoryne spiralis var. Şöyle göstereyim. Cryptocoryne spiralis bitkisi. Arka tarafa koydum. Burada da bir partikül sorunu çıktı gene. Gene dip çekimiyle bu partikül sorunu çözeceğiz. Camlar gene kirlendi. Tabii akvaryum hobisinde böyle şeyler oluyor. Bunları da gereken temizliği yapacağım. Merhabalar. Şimdi akvaryum iç kısmında lekelenme oluştu. Bunu eski bir banka kartıyla kazıyacağız. İsterseniz bulaşık süngerinin sert kısmıyla da çıkartabilirsiniz bu lekeleri. Tabii hiç kullanılmamış olacak. Yani yalnızca bu iş için kullanacaksınız süngeri. Evet, şu şekilde kazıyoruz arkadaşlar. Şu an erkek savunma durumunda. Bazen akvaryumu içine elimi soktuğumda elime de saldırabiliyor. Şu şeyi de alalım. Anubias'ı da alalım. Bunu buradan alacağım. Çünkü bunu yerini oynattılar. Şu tilki kuyruğu bitkisini de biraz daha şu tarafa koymayı düşünüyorum. Evet, aynen böyle daha güzel oldu. Şimdi temizliğe devam edelim. Yan tarafı da ben temizleyeceğim. Evet, suda birazcık kirlenme oldu arkadaşlar. Şimdi bu kadar yeter. Sonra bir bakarım. Tekrar ayrıntılı bir temizlik yaparım. Şu şekil arkadaşlar. Birazcık suda bulanma oldu. Bir de camın dış kısmına arkadaşlar su damladı. Bunları silmezseniz bu damlalar buharlaşıp kireç lekesi bırakıyor yerine. Şöyle bir temiz bezle buraları da alıyorum arkadaşlar şu şekil. Evet, görünüm sanki daha güzel olacak gibi. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum.